Yani hepimiz dünyayı görmeye çalışıyoruz. Avrupa'ya gidiyorsunuz. Hayvancılık yapılan bir köye girdiğinizde zannedersiniz ki Antalya'daki bir tatil köyü. Bunlar zor değil, altyapı işi. Yol işi. Yani destekleme işi, bilinçlendirme işi. Ya biz aynı zamanda tarım alanlarını korurken aynı zamanda bir turizm alanı yaratıyoruz.
Mansur Yavaş da bilecek ki seçilmişse H D P oylarıyla seçilmiştir. H D P'lileri yok sayarak, Kürtleri yok sayarak, Ankaralıları yok sayarak siyaset yapamaz. O da işte bizim gücümüzdür. Ekrem İmamoğlu seçilmişse bilecek ki o kentte yaşayan üç milyon Kürt'ün oyuyla seçilmiştir. Kürtlere rağmen siyaset yapamayacağını bilecek. Yapmaya çabalarsa zaten siyaseten bir karşılığı olmayacak. O kentin belediye başkanı olmayacak. O olsa olsa o kentin o zaman kayyumu olur.
Size bir şey söyleyeyim mi? Çok ucuz, geri dönüşü çok hızlı bir iş tarifliyorum, biliyor musunuz? Hem de keyif alacaksınız, nefes alacaksınız. Sadece İstanbul'la da kalmıyoruz. Güney Marmara, Trakya ve özellikle tarım alanlarını destekleyici başka alanlarda varsa oralarda denetleme hakkımızı kullanacağız. Yerinde üretimi destekleyeceğiz.
Arkadaş, eğer bir yolsuzluk iddian varsa buraya getir. Yolsuzlukla en son itham edeceğin adam karşındadır. Buyurun hodri meydan. İşte bu kadar. on yıldır, on yıldır alnımın akıyla hizmet yapıyorum. Türkiye'ye iki yüz milyarlık yatırım yaptım. Hepsinin hesabını kuruş kuruş veririm. O kadar söylüyorum. Öyle, öyle kaba taslak laflarla, muğlak sözlerle beni yolsuzlukla itham edemezsiniz. Yolsuzluğun, yolsuzluk yapan da, yolsuzluğa vesile olan da alçaktır. Bu memleketin haklarına, yetimin hakkına tecavüz etmiş en aşağılık insandır. Burada bu kadar açık söylüyor.
Tamam.
İstanbul'u alacağız, Ankara'yı alacağız, Bursa'yı alacağız. Kesinlikle Adana'yı alacağız, Mersin'i alacağız. Bütün buraları alacağız. Bursa, bakın. Bütün bunları alacağız. Bütün bunları biz görüyoruz.
Bugün bugün formunuzdasınız.
Evet, öyle ama ya ben gerçeği söylüyorum sizlere.
Şimdi.
Sevgili Ankaralılar, doğup büyüdüğüm Cumhuriyetimizin başkenti Ankara'yı bir beş yıllığına yönetme fırsatını bana verdiniz. İnşallah bundan sonra Ankara'ya huzur ve bereketi hep birlikte hakim kılacağız. Biz asla zafer kazandığımızı kabul etmiyoruz. Çünkü karşımızdakileri düşman görmüyoruz. Biz altı milyon Ankaralıyı hep birlikte kucaklayarak kardeşçe yönetmeye talibiz. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
otuz bir Mart seçimlerine Cumhur İttifakı'nın ruhu, Türk milletinin istiklal özlemleri ve istikbal umutları mührünü vurmuştur. Cumhur'un karşısında tesis edilen çok aktörlü kirli cephe, yerli ve yabancı işbirlikçileri kanalıyla sonuç almaya çalışsa da başarısızlığa mahkum edilmiştir. otuz bir Mart seçimleri zilleti reddetmiş, ülkemizin zaaf ve zayıflığına düşmesini bekleyenleri bertaraf etmiştir. Cumhur İttifakı'nın milli beka çağrısı doğudan batıya, kuzeyden güneye aziz milletimiz tarafından hem duyulmuş, hem benimsenmiş, hem de takdir ve tasdik edilmiş.
Milletimiz bugün bizi on beşinci defa sandıkta birinci yaptı. Küsmek, kırılmak, sakın böyle bir şeye gerek yok. Bu seçimin birinci partisi AK Parti. Diğerleri düşünsün. Her olanda hayır vardır. Şunu bilmeleri lazım. Dört buçuk yıl bu kardeşiniz Cumhurbaşkanı mı? AK Parti iktidar mı? Bakıyorsunuz Ankara'da ilçelerin çoğu AK Parti'de. Cumhur İttifakı'nda. Böyle bir tablo var. Şu anda İstanbul'da buraya hareket ettiğim ana kadar mevcut ilçe sayısından daha fazlası Cumhur İttifakı'nda veya başa baş. Böyle bir durumda. Bu ne demektir? Ha gene halkımız büyükşehiri belediye başkanı olarak verse dahi ilçeleri ne yapmış? Gene AK Parti'ye vermiş. Bunların üzerinde duracağız. Ve iyi çalışacağız. Sayın Genel Başkanım Kemal Kılıçdaroğlu'na, partimin tüm organlarına, e, İttifak Partimiz İyi Parti'nin Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'e ve İyi Parti'nin tüm organlarına huzurunuzda teşekkür ediyorum. Elbette ki bunun dışında İstanbul halkına teşekkür ediyorum. O bakımdan ben inanıyorum ki bana sandıkta AK Partili seçmen de oy vermiştir.
H D P'li seçmen de oy vermiştir. Saadet Partili seçmen de oy vermiştir. M H P'li seçmen de oy vermiştir. Bütün partiler oy vermiştir. Ben bütün partilerin seçmenlerinin oy verdiği bir insan olarak hiç kimseyi birbirinden ayırt etmeyeceğim sözünü vererek yine bana sandıkta atılan ya da atılmayan, o sandığa atılan tüm oyları kendine atılmış kabul ederek herkese, bütün İstanbullulara da teşekkürü bir borç biliyorum.
Bizim yapmış olduğumuz güç birliği ve ittifakın aslında bugün Türkiye'nin seçim sonuçlarına nasıl yansıdığını ve yaptığımız stratejinin aslında Türkiye'nin kaderini nasıl değiştirdiğini hep birlikte gördük. Elbette ki bunda, bu başarıda, bu stratejide özellikle Kürdistani partilerle yapmış olduğumuz ittifakın önemli bir rolünün ve misyonunun olduğunu belirtmek isterim. E, çünkü bu ittifak aslında e, burada yapılmış olabilir ama bunun sinerjisi Türkiye'nin her yerine yansımıştır. O yüzden bizim İstanbul'da yapmış olduğumuz başarının altında da aslında Kürdistani partilerle gerçekleştirmiş olduğumuz ittifakın önemli bir yeri olduğunu belirtmek isterim. Dolayısıyla e, sevgili arkadaşlar, e, ben e, kazanım açısından bugün Türkiye'de e, Kürtlerin ve H D P'nin stratejik anlamda başlatmış olduğu ittifakın büyük bir kazanım elde ettiğini belirtmek istiyorum.
Biz vatandaşlarımızın verdiği oyun sandıkta iç edilmesinin önüne geçmeye çalışıyoruz. Bunu da kısmen başardık. Başlangıçta yirmi dokuz bin, yirmi yedi bin açılan, açıklanan rakamlar bugün on iki bin iki yüz seviyesine gerilemiştir. Bir şeye İstanbulluların dikkatini çekmek isterim. İki parti veya iki aday birbirine yakın oy aldığı halde neden aradaki fark benim lehime artmaktadır? Normalde yanlışlık varsa bu yanlışlık her iki aday için de aynı şekilde olması icap eder ve sandıktaki düzeltmelere ihtiyaç kalmaz. Bu şunu gösteriyor: oylar sandıkta iç edilmiştir. Bu kadar açık. Bizim oylarımız karşı adaya yazılmıştır. Bunlar tespit edebildiklerimiz. Bugüne kadar oyların sadece yüzde onu sayılabilmiştir. Biz eminiz ki bu oyların tamamı sayılabilmiş olsaydı, eğer Rakip aday Cumhuriyet Halk Partisi buna rıza gösterseydi mutlaka bu seçimin sonucu böyle olmayacak. Bu fark kapanacak ve tersine dönecek.